Evet arkadaşlar merhaba. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi iki Kranji'deyiz. Ee, Cumartesi sabah programı. Evet arkadaşlar, dün Cranberry'de e, beşte kaldık. E, tabii e, tek güvenmek zorundasınız. İki tane tekle biliyorsunuz, iki tekle devamlı giriyoruz biz. E, çünkü e, başka türlü bir anlamı yok ki. Bir tane tek çok zor kalmadığımız müddetçe bir tane teki kullanmıyoruz. Yani bazen tabii ki bir tane tekle de e, giriyoruz arkadaşlar. Evet, e, bugün bakalım burada ne var? Önce onunla ilgili e, hemen Kranji'deki değerlendirmelerimize geçelim. Evet e, arkadaşlar, Kranji'de bugün e, gördüğünüz üzere yedi koşulu program var. Yani Singapur'da sabah dokuz buçukta orada son yedi koşuyu aldık biz. Oradaki son yedi koşu, on iki koşu var orada. Bir de önemli bir grup koşusu var. Kranji Stakes. Onunla da ilgili güzel bir çalışmamız var. Evet, şimdi dokuz buçukta kırk dörte altmış yedi handikap puanı safkanlar birleşmişler. üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada iki numaralı Alcantur Nunes'le Banko. En azından ikincilik yapacağını düşünüyoruz bu safkanın. üç ay aradan sonra e, çıktığı pistte kazanacağını düşünüyoruz. Michael Clements antrenörlüğünde. Rakibi bir numaralı Illustrious, Illustrious Kevin Hakim ve Ekürler yedi numara Heavenly Dancer, C C Wong ve on bir numaralı Clergyman. Evet, Simon Koch. Burası iki banko arkadaşlar. Yani yedili plası için iki banko olabilir. Ee, bahis için de bir ve Ekürler on bir ve yediyi baz alabilirsiniz diyoruz. Evet, ikinci koşu Kranji Stakes A. E, burada e, arkadaşlar bu alt bazda bir stakes. üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. İki tane ekür de var. Ee, burada ilk alternatif bankomuz geliyor. İki tane alternatif bankomuz, bir tane de, e, bankomuz var. Tabii bu iki alternatif bankomuz bazen üçünü de banko yapıyoruz. Bazen bir tanesini, bazen hiç. Ee, burada beş numaralı Starlight, bu ekürlerin ara-, arasına sıkış, sıkışmış, gizlenmiş. Rod Stewart'la. Evet, Ro-, evet, Starlight Stewart arkadaşlar, bilmiyorum ilk isminin ne olduğunu bunun da. Bu, bu alternatif bankomuz ee, yine, e, Michael Clements antrenörlüğünde dört ve altı rakipleri Secret Gift, C C Wong, altı Secret Rebel, e, Tony Krishna ve yedi numaralı Dark Bounty, Zirul ve dokuz numaralı Sure Will Do, Kevin Hakim ve son olarak da bir numaralı Karizma arkadaşlar, e, İskandar'la. Bakın şöyle söyleyeyim, burada başka, e, at kalmıyor zaten zannedersem. Bir tek bu var, onu boş bıraktık. Bir de sekizi, onları da yazarsınız gerekirse. Ee, eğer burada beş numarayı düşürürseniz arkadaşlar, alternatif bankoyu burada tavsiyemiz buradaki bütün atları, yani buraya H işareti olmuş olacak burada. Hiç, e, şeye atmayın çünkü hepsinin geliri oluyor o zaman.
Evet, tehlikeli bir ayak. Çok basit gibi gözüken aslında çok tehlikeli bir ayak bu. Üçüncü koşu handikap kırk dörde altmış yedi puanlı safkanlar. üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre çime çıkacaklar. Evet, e, bu arada dün e, Cranbourne'de ilk ayakta e, verdiğimiz ikili arkadaşlar e, oynayanlar kazandı. E, fena da vermedi. on bir seksen beş ganyan verdi. dört bir sıralı ikili, bunu söylemeyi unuttum. E, birinci koşuda dört bir sıralı iki on bir seksen beş verdik arkadaşlar. Bu vermiş olduğumuz sıralamalar çok önemli. Onları kullanmaya çalışın. E, yani genelde, yani şöyle söyleyeyim, ara ara güzel de geliyor. E, ama verdiğimiz sıralamalar önemli. Evet, burada üçüncü koşuda arkadaşlar e, baktığımız zaman e, zor koşularından bir tanesi günün. E, tam altı tane at var burada ama sıralama çok önemli. Bakın tekrar ediyorum. sekiz numaralı Shang-Chi e, burada Matthew Kennedy ile. on numaralı Zygarde Kok, beş numaralı Eagle Eye Kevin Hakim, bir numaralı Sacred Judgment Akmazani, dört numaralı Vigor C. John ve e, Ekürler iki numaralı Online Mark Lerner ve on bir numaralı The Shadow Rod Stewart'la. Evet. E, sekiz, on beş, bir, dört, iki ve on bir. Arkadaşlar burada tabii bir numaranın e, handikap puanı altmış yedi en yüksek. E, bir de böyle çok fazla iki üçleri var. Yani böyle olduğu zaman bazen getiriyorlar ama üstündeki jokey çok zayıf. Sıkıntı o. sekiz, on beş, bir, dört, iki ve on bir dedik, sıralama böyle. Evet, dördüncü koşu şartlı üç yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burası da aynı. Burası, burada da altı atımız var. Yine sekizde başlıyoruz. Red Dragon, e, C. John, üç numaralı Golden Monkey, Oscar Chavez. Dışişleri Bakanı Oscar Chavez. iki numaralı War Commander C C Wong. bir numaralı Gravitation Kok. Evet, bir, dokuz numaralı Istab-, Istataba, Istataba Nunes'le ve yedi numaralı Just Because Matthew Kennedy. yüz yetmiş beş gün aradan sonra. Burada War Commander aslında güzel, e, durumda. E, bilemiyorum arkadaşlar, bu e, sanki böyle üstlerden gelecekmiş gibi geliyor burada. bir, iki ve üç arasında böyle bir, iki, üçten bir tanesi gelecekmiş gibi. Bu da bir koşuda elli altı handikap puanı yapmış bu Dini Bissim'inde Sure Hills. Biz onu yazmadık. Onu da yazmak gerekiyor. Ne olursa olsun. E, İlk koşusunu kazanmış. İkincisi de kazanacak belki. Pas geçmeyelim. sekiz, üç, iki, bir, dokuz, yedi, altı.
Evet, şimdi günün anlam ve önemini içeren koşu var on bir buçukta KRANJI Mile. Ee, birinci üç yüz elli dokuz bin dolar, ikinci yüz yirmi altı bin, üçüncü altmış üç bin, yani üçüncü bile burada. Hatta dördüncü bile şuradaki paralara, evet, bundan daha fazla alıyor. Dördüncü bile. Ee, KRANJI Mile açık e, grup üç koşusu, üç yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. on dokuz tane safkan var burada, üç tane de e, burada gördüğünüz gibi rezerv var. Kentucky'deki gibi rezerv safkan kazandı Kentucky Derby'de. Evet, e, hala Amerika'da insanlar e, onun etkisinden kurtulamadı. E, bütün bu e, Amerika'da at yarışı oynayan ünlüler sorulduğunda e, adamlar hala e, inanamadıklarını söylüyorlar. Öyle iyi atları nasıl geçildiğini. Evet, e, burada arkadaşlar banko olarak size önereceğimiz üç ve bir. Ekürler kolay kolay geçilmez. Zaten Danny Beasley'i bindirmişler buna. Lims Kosciuszko, Lims Kosciuszko ve Lims Lightning. Evet, Lims Stable Company firması bunu alacaktır diye düşünüyoruz. Zaten grubun üstünde hepsi. E, bu gruptaki bütün hemen hemen atları da geçmişler zaten bunlar. Yani burada bu parayı yedirmezler. Ekür katılma sebebi de zaten en azından hani birisi ikinci, birisi birinci, belki üçüncü bilemiyorum. Yani burada bir tanesi birinci olacak da ama ikincisini de aslında güzel bir para kazanacaklar sonuçta ekürü. Adamlar e, çok sağlam girmişler burada olaya. bir yirmi beş, bir otuz, bir kırk maksimum bir ganyan çıkar buna diyoruz. Evet, e, yani burada ikili bile yapabilirler bunlar. Bu bir üç ikili daha yapabilir. Araya belki arkadaşlar bu e, dört numara Hard to Think gelebilir. Hard to Think. Mark Lerner, Lerner. Lerner Lane. Evet, e, altıncı koşu handikap e, elli yediye yetmiş dokuz. Yani bu ne alaka bu elli yedi neye göre elli yedi, bu yetmiş dokuz anladım seksen hani. Handikap üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, tam on altı tane safkan. Arkadaşlar ikinci alternatif bankomuz da burada geliyor. Burada Save Command, Nunes ve altı numaralı The August C C Wong'la iki ve altı. Alternatif banko. Bunların yalnız çok büyük bir rakipleri var. Yani o yüzden banko atamadık. Yani iki, yani şöyle söyleyeyim, küçük kuponlarda kesinlikle yazılması lazım. Caristo. Mark Lerner'le. Ee, hiç kesinlikle bunu yazmadan geçmemek lazım. Ama tabii güvenip de bunlara e, tek atarsanız o da enteresan bir durum olabilir. Neden olmasın? üç numaralı My Man, bu Arjantin orijin demiş ama e, burada K Deputy Amerika var. Tony Krishna ve bir numaralı Red Ocean Matthew Kennedy ile ses getirebilir burada. Burada bir de çok garip bir jokey var burada, bir tane Pinero diye on numara. Yani bu ve bir de on iki numara Stunning Cat Bayliss. Bu böyle iki tane yabancı jokey tarzı bir şey var burada. on ve on iki. Hani yeri olanlar bu on on ikiye de dikkat diyorum arkadaşlar. on on ikiyi de ekleyebilirler.
Burada Lims Best Breaker e, koşar mı bilmiyorum ama rezervde bunlar arkadaşlar. Ama bunu yazdırmış kendini her ne hikmetse. E, koşarsa bu on beşin de burada her an söz sahibi olma durumu var. Çok zor. Kranji zaten biliyorsunuz kıran kırana. Yedinci koşu handikap kırk dörtte altmış yedi handikap puanlı safkanlar üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Ee, burada arkadaşlar burayı şöyle yapacağız. üç artı iki olarak geçeceğiz. yedi numaralı Harry Dream Louis Philip Buzelin'le, iki numaralı Super Impact Baileys'le, on bir numaralı Wind of Dubai Kasım Aşuarı ile. Burada yedi, iki, on bir diyeceğiz. Yeri olanlar için ekürler bir numaralı Iron Ruler, on numaralı Silent Partner ve on iki numaralı Salamans C. John'la bunlar da arka planda tutulabilir, gelebilir arkadaşlar. Tabi burada bir numara yani aslında yedi, iki, on bir ve bir numara hani burada baz alınarak o da ilave edilir ve on iki artık size kalmış bir şey. O kadar da siz biliyorsunuz diyoruz. Evet, böylece arkadaşlar KRANJI ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Singapur'la ilgili anlatımımız bu kadar. Herkese iyi bir cumartesi sabahı geçmesini diyoruz arkadaşlar. Sabah şerifleriniz hayır olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüze göre olsun. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.